Birinci sorusuna bakalım. Bir sıralama sorusu. A üç bölü dört, B yedi bölü altı, C de iki bölü beş olarak verilmiş. Paydaları eşitleyelim. altmışta rahatlıkla eşitlenir. on beş, on ve on iki. Buradan A kırk beş bölü altmış, B yetmiş bölü altmış, C de yirmi dört bölü altmış olarak bulunur. Paydalar eşitken payı en büyük olan en büyüktür. B büyüktür, A büyüktür, C. Cevap Edirne olarak bulunur. Fakat şöyle de yapabiliriz. üç bölü dört sıfır nokta yetmiş beş rahat görenler için. B bir nokta yedi bölü altı birden büyük bir nokta bir gibi. C de ikiyi beşe bölersek sıfır nokta dört. Bakın en büyük B olduğu belli. Sonra A, sonra da C diyebiliriz. Doğru cevap Edirne olarak.